Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel pembe bir bebe yünüm var. Onunla başlayacağım. Şöyle orta kalınlıkta kullanacağım şiş üç numara. Modelimiz oldukça güzel ve şık bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. İpimizi şöyle kenara alalım. Evet, ilmek çıkartarak başlayalım hemen. Şu şekilde ben başlıyorum. Bu model için beş ve beşin katları artı dört ilmek sayısına ihtiyacımız var. Yapacağımız örgüyü belirledikten sonra ilmek, ilmek sayımızı da bu şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. beş ve beşin katları artı dört. Evet, ben şöyle küçük bir anlatım yapacağım. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ilmek benim için yeterli. Örgümüzün ön yüzüne geçmek için bir sıra arkadaşlar ters örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örelim. Yani ön yüzüne geçmek için. Eğer siz lastik üzerine başlıyorsanız ön yüzünü, ön yüzünde modelimizi kurmaya başlayacağız. Bu modele dahil değil bu sıra. Sadece ters taraftan başlamak istemiyorum. Ön yüzüne geçmek için yaptım. Ben bu modelde lastik uygulamadım. Çok da gerek duyulmuyor lastiğe. Zevk size kalmış. Lastik üzerine de başlayabilirsiniz. Direkt böyle ilmeklerin üzerine de başlayabilirsiniz. Şimdi modelimizi kurmaya başlayalım. Modelimizin birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmek, bir, iki tane ters ilmeğimiz var arkadaşlar. İki tane ördüm. Bir doladım, şöyle bir artırma yaptım yani.
Evet. Bir artırma yaptım. Sıradaki üç ilmeği şişime aldım. Bir kez ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Şu arkadakini tutuyorum. Üçüncüyü tutuyorum. Diğer ikisini şu şekilde bir kez daha örüyoruz. Bir kez daha ördüm. Arada iki tersimiz var. Bir, iki tane ters ilmek ördüm. Bir kez ipimi doladım. Sıradaki üç ilmeği şişime alarak bir kez ördüm. Şişimden çıkartmıyorum. Tekrar baştaki iki taneyi, bakın şu iki taneyi tekrar örüyorum. Bir kez daha ördüm o iki baştaki iki ilmeği. İki tane ters, bir, iki. İki ters ördüm. Bakın iki kez kurduk modeli. Şimdi üçüncüyü kuruyorum. İki ters ördükten sonra bir kez ipimi doluyorum. Artırma yapıyorum. Sıradaki üç ilmeği düz olarak örüyorum. Düz olarak ördüm. Şöyle. Evet, şişimden çıkarmıyorum. Tekrar öndeki iki ilmeği. Arkadakini bırakıyorum. Öndeki iki ilmeği alarak tekrar örüyorum. Şöyle. İki ters, bir, iki tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin birinci sırasını bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi ikinci sıradayız. Arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane düz ilmeğimiz var. Bakın zaten görünüyor düz olarak. İki tane düz ilmek ördüm. Tekrar ipimi doluyorum. Şu şekilde artırmamı yaptım. İpimi kendimden tarafa aldım. Şu şekilde bir, iki, bir de şu artırmada dahil üçünü bir alarak bir ters ördüm. Bir kez ördüm. Şişimden çıkartmıyorum. Öndeki iki ilmeği tekrar ters olarak öreceğim. Ön yüzde onları düz olarak örmüştük. Şimdi arka yüzünde ters olarak örüyoruz. Aynı şekilde. Şöyle bir sıkı tutayım. İpim telleniyor. Ben bu ters ilmekleri bu şekilde örmekte zorlanıyorum arkadaşlar. Diğer taraftan aldığım için bu tarafta örmekte zorlanıyorum ben. Bu şekilde ördük. Şimdi sırada iki tane düzümüz var. Bir, iki tane düz ördüm. Bir kez doladım, artırma yaptım. İpi kendimden tarafa aldım. Bu şekilde üç ilmeği yine aldım. Bir kez ördüm.
Şişimden çıkartmıyorum ilmeklerimi. Arkadaki bakın şu üçüncüyü tutuyorum ve diğerini bir kez daha örüyoruz. Baştaki iki taneyi bir kez daha ördüm. Sırada iki düzüm var. Bir, iki. Arada iki düzüm vardı, onu ördüm. Bir kez doladım. İpi kendimden tarafa aldım. üç ilmeği alarak düz, ters ördüm, pardon. Sondakini tutuyorum. Bakın şu sondakini tuttum bu şekilde. Öndeki iki taneyi tekrar ters olarak örüyorum. Dediğim gibi ben diğer taraftan alıyorum normalde ters ilmeklerimi. Evet, bu şekilde örüyorum. Bir kenarda iki tane düzüm var, onları da ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet arkadaşlar, modeli bir kez kurmuş olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi bir kez daha yapalım. iki kenar ilmeğini örmeden aldım. iki tane ters ilmeğim var, ördüm. Bir doladım. üç ilmeği bir alarak düz ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Öndeki iki taneyi tekrar örüyorum. iki tane ters ilmeğimiz var. Bir, iki tane ters ilmeğimizi ördük. Bir kez doladım. iki tane, üç ilmeğimi bir aldım, ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Öndeki iki taneyi tekrar örüyorum. üç, iki tane ters ilmeğim vardı, ördüm. Bir doladım. Bakın şöyle bir doladım. üç ilmeği bir alarak şu şekilde düz ördüm. iki ilmeği tekrar örüyorum. Bakın üçüncüyü tutuyorum. iki ilmeği tekrar örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Kenarda iki tane tersim var. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle ilerliyor. Şöyle göstereyim. Arka yüzünde de ön yüzünde de aynı şekilde yapıyoruz. Sadece ilmekleri ön yüzünde şu ikiyi ters örüyoruz. Arka yüzünde düz örüyoruz. Şu üç ilmekten iki ilmek çıkarmayı da iki kez örme işlemini de ön yüzünde düz, arka yüzünde ters olarak yapıyoruz. Modelimiz böyle devam ediyor. Ben bir ayrı parçada yapmıştım. Onu göstereyim size. Şunu beraber yaptık. Evet. Bunu kenara bırakayım hemen. Bunu da ben daha önce yapmıştım. Bakın arkadaşlar, bunu da lastiksiz başladım böyle. Direkt ilmeklerin üzerine. Kenar ilmeklerimiz de bu şekilde. Arka yüzü de modelimizin böyle arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi harika bir model. İstediğiniz örgüde de uyarlayabilirsiniz. Yelek olarak, hırka olarak, çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde, yani yetişkin örgülerinde her şeyde kullanabilirsiniz. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.